Abu çiçi, abu çiçi. Yok ya. Mustafa ya bırak şimdi. Bırak şimdi bu uzaylı şarkısını. Mustafa çek. Söyleme. Çekil şuradan. Fatih, Fatih. Yürüme. Yürüme. Ya Dilek al şu denizde horozunu başımdan ya. Dilek. Allah aşkına. Ya dur, dur, dur. Ankara keçisi dur, dur Dilek. Dur, dur, dur. Dur, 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 dur. Ya ne oldu? Ha?
Uyuyamıyorum.
Niye? Şu uzaylı meselesi yüzünden değil mi?
Yok. Evde yoğurt kalmamış, onu taktım kafama. Tabii ki uzaylı meselesi yüzünden Faruk. Üf, babam da nereden bulur böyle tipleri ya? Öğrenince perişan olacak. Ben ona üzülüyorum. Yok ben uyuyamayacağım böyle. Gidip bir bardak süt içeyim, belki uykum gelir.
Ha Dilek, çocuklara sakın bunlardan bahsetme. Yani çok kötü etkilenebilirler ha.
Yok canım, bahseder miyim? Arzu'ya da tembih ettim, merak etme sen.
Ne bileyim ben, yani rüyalarına falan girer şimdi.
Ne oluyor? Hayırdır?
Dedemin arkadaşı uzaylı.
Size bunu kim söyledi?
Arzu teyze. Öyle korkunç şeyler anlattı ki.
Arzu?
Buraya içimizden bazılarını almaya gelmişler. Eti lezzetli olanları. Özellikle ben tam damak tadlarına uygunmuşum.
Uygunmuşsun demedim, uygun olabilirsin dedim. Çocuklar dinleyin şimdi beni. Uzaylı falan diye bir şey yok ve kimse buraya sizi almaya gelmeyecek. Kazık kadar oldunuz artık. Böyle saçma sapan şeylerden korkmasanıza canım. Ay çocuklar saçmalamayın, ne var korkacak? Aa, iyice çocuklaştınız ha.
Ne bu curcuna gece yarısı ya? Aa, Ali Baba'nın çiftliği gibi.
Çiftlik mi? Ya çiftlik deyince ben rüyamı hatırladım. Benim bu çiftlikten hemen çıkmam lazım.
Aa, ne var, ne oluyor?
Çocuklar bizi özlemişler öyle bir. Hadi bak, hadi. Hadi odalarınıza. Hadi. Hadi. İyi geceler. Hadi Yeşim. İyi geceler.
Aa, çocuklar ben ikinizle konuşmak istiyordum.
Biz de seninle konuşmak istiyoruz baba. Selma Hanım hakkında.
Ben de. Ne kadar enteresan bir kadın değil mi? Sanki başka bir dünyada.
Orası muhakkak.
Ben de karar verdim. Yarın Selma'ya evlenme teklifinde bulunuyorum. Aa, nasıl, çok beğendiniz değil mi?